Cihan, Cihan, Ali Sami Yen bayram günü gibi Denizli'den gol haberi geliyor. Denizli'den gol haberi geliyor. Denizli Spor 1-0 öne geçiyor. Denizli Spor 1-0 öne geçiyor ve son 1 dakika 2 dakika Ali Sami Yen'de. Burada herkes maçı bıraktı sevgili izleyiciler. Gerçekten müthiş bir atmosfer Ali Sami Yen'de.
Umudun varsa,
İstanbul sarı kırmızı renklere bezendi. Son bir haftadır yetkililer şunu söylüyorlar. İstanbul'da sarı ve kırmızı renkten oluşan ne iplik var ne de kumaş var.
armaya inanıyorsan
Hadi oğlum, hadi aslanım benim. Hadi oğlum. Bütün tribünler ayakta.
ve formaya AŞIKSAN,
Golü atan futbolcu Muhammed ve durum 2-0 oluyor.
ruhunu ortaya koy.
Galatasaray taraftarı 15. şampiyonluğu 3. yıldızı kutluyor. Şimdi de Süper Kupa, Süper Kupa Galatasaray'ın.
Oldular, şampiyonluğu kutluyorlar.
2005 Türkiye Kupası Galatasaray'ın.
Evet işte.
17. Avrupa Kupası maçımıza çıkıyoruz. Ve bunun adı da final. Yine söylüyorum, kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız.
Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Ali Sami Yen'de şampiyon şampiyonluğunu kutluyor.
Başarılarınıza bir yenisini daha ekleyin. Size yakışan olur. Çünkü tarihe bir kupa daha kazandıracaksınız. Görün benim takımımı. Allah yardımcınız olsun.